Ladies and gentlemen.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuru boya ve pastel boyayla bu iki maketi boyayacağız. Bunu pastel boyayla, bunu da kuru boyayla boyayacağız. Bir önceki videomuzda arkadaşlar bu ikisini at, akrili, akrilik boyayla boyamıştık. Bu ikisini arkadaşlar şöyle ilk önce bunu göstereyim. Ee, bir tane de bunu boyamıştık. Şöyle. Bir de sulu boyayla boyamıştık bir önceki videomuzda. İkisi arasındaki farkı şey yapmak için demiştik. Ben akrilik boyayı daha iyi tercih ederim. Akrilik boyayı boyamak biraz zor ama hakkını da veriyor arkadaşlar. Şöyle bayağı sanki gerçekten böyle boyamışsın da boyamışsın gibi. Bu da bu da iyi aslında ama fazla suyu kaçırdığınızda arkadaşlar şöyle falan oluyor. Ama gene iyi yani, iyi iş çıkarttı diyebilirim ben size. Şunları şöyle koyayım. Tamam. Şimdi zaten gerekli olan şu an kuru ve kuru boya ve pastel boyayı test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hangisi daha iyi diye. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce hangisini boyasam? İlk önce pasteli boyayayım. Aynen, ilk önce pasteli boyayayım. Şunu şöyle koyayım. Pastel için herhangi bir renk olabilir mesela. Ben yeşile boyayacağım şu şuralarını. Geri taraflarına bakarız. Pastelle boyamak biraz zor mu hiç bilemem ama bana zor gelmedi açıkçası. Şöyle şuralarını alalım. Ama pastelle boyarken de şu sıkıntı var. Bazı yerlere pastel boya gitmiyor yani. O yüzden pastel bu şeyden elenebilir. Herkes pastele oylarsa pastel bu round'dan elenebilir arkadaşlar. <laughs> Şöyle şuraları yavaş yavaş boyayalım. Şu kısmı boyayabilir miyim acaba? Şu kısmı boyayabilirim bence. Biraz boyadık. Şöyle. Tamam. Bir de arkadaşlar bunu yavaş boyayın. Benim gibi böyle fazla sert boyamayın. Çünkü boyarsanız şuralarda tozları akar yani. Tozları düşer. <laughs> Akar ne? Tozları düşer. Pastel boyanın dediğim gibi arkadaşlar bazı yerleri gitmiyor. O yüzden pastel boyayı şu an pek şey yapmadım ama iyi boyuyor yani. Kuru boyaya karşı bence daha iyi olabilir pastel boya.
Şimdilik burası böyle yeter zaten. Belki bir şekilde bulup <laughs> artık bunu kuru boya gibi yapıp <laughs> orayı boyayabiliriz ama. Şimdi tutma yerlerini mavi yapacağım.
Tamam, hızlı hızlı boyayalım. Heh.
Evet arkadaşlar, şimdi az kaldı bayağı. Ne yaparsak. Arkadaşlar dediğim gibi pastel boya şu an kuru boyaya karşı bir sıfır geride. Çünkü pastel boyada dediğim gibi bazı yerlere gitmiyor. Yani şöyle oluyor. Ama bu da değişik, hani yarış arabaları vardır ya, böyle şey olur. Bu da onun gibi bir hava katabilir yani. Yani bir sıfır geride olmayabilir belki de. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şunu da böyle koyalım. Bayağı da şey döküldü buraya. Şimdi kırmızından mı alsam? Kırmızıyla nereyi boyayayım? Kırmızıyla arkadaşlar şurayı boyayacağım. Şu kısmı. Şöyle güzel bir şekilde. Tamamdır. Ön tarafı biraz daha boyamaya çalışacağım ama şuraları. Ha, böyle oldu ön tarafta. Böyle şu anlık. Böyle göstereyim. Ön tarafta öyle oldu. Şimdi yan tarafları boyamaya çalışacağım. Yan taraflar biraz daha kolay olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yan taraflarını da turuncuya boyayacağım.
Güzel bir şekilde boyuyoruz. Daha kolay olacağını düşünüyorum şu an. Turun, yani bu kısımları boyamak biraz daha kolay. Çünkü biraz daha düz yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yan tarafları bitirdim. Şimdi tekerlekleri boyayacağız. Tekerlekler, tekerleklerden sonra da zaten bitiyor. Ee, bu pastel boya zaten buralara gitmediği için fazla sıkıntı oldu. Bir şey olmaz yani. Şimdi şunu ben arkadaşlar çıkaracağım. Zaten yapıştırmamıştım. Motor videosunu izleyenler bilir. Yapıştırmamıştım. Ee, kolaylık olsun diye, istersem çıkarırım diye. Ve kolaylık da oldu boyarken. Şöyle hemen şöyle yapayım en iyisi. Böyle geldikçe döndüreyim. Böyle yapalım aynen. Böyle daha da kolaylıklı oluyor. Tamamdır. Burada biraz daha yapalım. Böyle yapalım yapalım. Buradakiler de uçuşmasın diye üfledim. Böyle elimi kapatarak. Tamam, şimdi şuraları da biraz boyayalım. Tamam, oldu. Evet arkadaşlar, şimdi öbür tekerleği boyayacağım. Yüzde yirmi beş, yüzde beş, yüzde bir ve yüzde sıfır. Tamamdır. Şimdi şunun şeylerini alalım şuradan. Tamamdır. Oldu. Şimdi arkadaşlar bitti. Bayağı da güzel oldu. Şöyle göstereyim. Böyle. Şuralarda siyah yaptığımız için burada şey olmuş. Oraları tekrardan boyarız. Güzel oldu. Şimdi ben bunu tekrardan takacağım. Bunu boyamaya gerek duymadım. İsterseniz boyayabilirsiniz ama siz.
Şöyle takalım. Şimdi bunu da şöyle koyalım. Şöyle koyduk. Güzel bir şekilde. Arkadaşlar şimdi kuru boyayla dönme dolabı boyayacağız. Şimdi başlayalım. Ee, buralarını bu mor sanırım. Tahmin, aynen bu mor. Şuraları boyayacağım. Bir de bunun alt tarafını boyayacağım. Yıldızları farklı bir renk yapmayı düşünüyorum. Yıldızları sarı yaparız. Beyaz da yapabiliriz. Bir beyazı deneriz, olmazsa sarı yap-, sarı yaparız. Şimdi şuraları da biraz daha boyadıktan sonra hemen yıldızları boyamak için biraz beyaz, aa, beyaz rengimiz yokmuş. Ten rengi varmış. Ten rengini deneyelim. Yok, ten rengi fazla gözükmüyor. O zaman hemen sarıyla boyayalım. Sarı biraz daha belirgin gözüktüğü için sarıyla boyayacağım. Şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Kuruboya biraz daha avantajlı pastele göre arkadaşlar. Çünkü yani birçok yeri boyama imkanı var. Mesela pasteldeki gibi bazı yerleri bırakmıyor yani. Direkt boyuyor oraları da. Böyle bir şey olduğu için kuru boyayı daha çok tercih ederim. Tabii böyle, e, belki düz bir maket yaparız. O zaman orada pastel boya iş görebilir. Şöyle şurayı da aynı şekilde boyayalım. Tamamdır. Şimdi yıldızları boyayalım. Şuraya geçelim buraya.
Şimdi bir tane yıldızı tamamladık. Şimdi ikinci yıldızı da tamamladıktan sonra üçü de tamamlayalım. Ondan sonra da yıldız taraflar bitsin. İkinci de tamamlandı. Üçüncü tamamlanmak üzere, tamamlanacak. Tamamlandı. Güzel bir şekilde tamamladık. Şöyle göstereyim ben size. Burası da böyle. Tamamdır. Şimdi biraz düşünelim. İç tarafı boyamaya gerek yok bence. Şu kısımları da mavi mi yapsam, yeşil mi yapsam? Pembe de yapabilirim. Aynen, şuraları pembe yapacağım arkadaşlar. Pembe, pembe. Ama biraz şöyle yapalım en iyisi. İlk önce burayı bir yan, yanlamasına boyayalım. Şurayı. Evet arkadaşlar, pembeye boyamayı bitirmek üzereyim. Şuraları da hafiften boyadığımızda pembeyle boyama bitti arkadaşlar. Şunu böyle koyalım. Şimdi ben hazırladım arkadaşlar şu hayvanların ne renk olacağını. Bu renklere boyayacağım. İlk önce e, turuncuyu boyayalım. Şöyle. Yanlamasını şöyle boyayalım bence. Şöyle boyayalım. Güzel bir şekilde boyadık arkadaşlar bunu. Böyle olacak. Evet arkadaşlar, şimdi öbürünü de boyayalım. Turuncu ile işimiz bitti. Kırmızı ile boyayalım hemen. Çat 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 çat. Boyayalım. Şu kısmı da boyayalım. Şuraları da boyayalım. Tamamdır. Bu kısım da böyle bitti. Şimdi öbür tarafa geçelim. Hemen hızlıca boyamaya çalışıyorum. Hemen boyayalım. Az kaldı bunun da bitmesine. Tamamlandı bu da. Şimdi hemen öbürüne geçelim.
Mavi daha belirgin oldu sarıdan. Zaten sarı fazla, yani çok açık olduğu için pek, pek belirgin olmadı. Ama bir şey olmaz. O da bir rengi boyadık yani. Şöyle her tarafı boyayalım. Tamamdır, bu da tamamlandı. Şimdi son olarak da son rengimiz olan yeşili boyayalım. Tamam. Bu tarafı da yaptık. Tamamdır arkadaşlar. Bu da tamamlandı. Şimdi motoru gösterelim size. Motor böyle oldu. Şöyle biraz daha yaklaştırayım, çevireyim. Böyle bir güzel oldu bence. Burada da dönme dolabımız böyle. Bu da bayağı bir güzel oldu. Şöyle göstereyim. Böyle oldu. Buraları da böyle oldu, hayvanları falan. Arkadaşlar şimdi böyle dizeyim ben bunları. Ben bunları şöyle bir not vermek istiyorum. Arkadaşlar bence akrilik boyalar daha güzel oldu. Yani akrilik boyalar şöyle göstereyim. Yani ben, ben size şimdi sıraları koyayım. Şöyle göstereyim. Şimdi akrilik boyalar en güzel oldu bence. Ondan sonra arkadaşlar suluboya oldu. Akrilik boyalar. Şöyle göstereyim. Böyle de sulu, e, bu da akrilik boya. Bu da arkadaşlar sulu boyamız. Sulu boya da ikinci en güzel olarak ben değerlendiriyorum. Yani bak sıralama arkadaşlar böyle. Bu, bu, bu. Bunların zaten aynısı ikisi. Yani iki tane. Yani aynı boyadan bunların ikisinden var. Bunlar, bu. Sonra kuruboya. Şöyle gösterdim zaten az önce. Sonra da pastel boyamız var. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.